Merhabalar, bugün Brawl Stars çift hesaplaşma oynayacağız. Şu kutuları alalım. Kır. Güzel. Kırdım. Aksesuarımız da var. Kostümümüz de var. Aa, ulti attı. Ne başlatıyorsun? Başlatma bir daha. Öldürürüm ha. Allah. Aa, Baz ölecek. Öldü. Ben kaçmalıyım. Tamam. Aha, Bibi var şurada. Allah. Hadi bir saniye doğ. Doğdu. Hadi öldür. Öldür. Kaç. Güzel. Öleceğiz maalesef. Öleceğiz gibi. Hadi. Kaç. Helal. Gel buraya. Şöyle bir şey atalım. Al bakalım. Bibi don. Bibi don. Gelemezsin yoksa donarsın. Bu arada sen de gelme. Allah. Süper sırası değil. Öldürürüm seni ha. Bak git. Allah canım bayağı gitti. Ya Süper. Ne sıkıştırıyorsun? Neyse diğer maçımıza geçelim. Hadi başlayalım. Şöyle. Bu sefer eş aldım. Ropes'i otuzuncu kademedeki. Az vuruyor ama olsun. bin kırk geliştirdik daha mı? Aslında hesaplaşma karakteri değil bu ama olsun. Birazdan savaş topu oynayacağız zaten. Güzel. Gelin bakalım, öfkem artsın da. Allah Allah. Atla hemen. Hadi ya. Neyse sıra savaş topu. Hadi bakalım. Bu sefer bir de savaş topuna girdik. Eşi burada deneyeceğiz bir de. Eş burada direkt şeyini doldurduğu için çok vuruyor. Bakın direkt doldu. iki bin vuruyor full doldum mu. Full doldum mu güzel ama. Gel. Abi gelin öfkemi doldurayım azıcık. Kaç kaç kaç. Abi bu kupalarda da nasıl bu kadar iyi oynuyorlar bunlar? Oha ya. elli kupadayız da. Ona rağmen çok güzel oynuyorlar. Nasıl?
Hmm, bu Stu olsa neyse. Çünkü herkese Stu oldu mu on bin küpe, on bin kupalarda çok şey iyi oynuyor. Hadi öyle neyse de daha elli kupadan böyleyse oh, biz beş yüz kupadan ne yapacağız? Vallahi abi ya. Nasıl bir şey bu? Daha beş yüz kupalarda bu kadar iyi oynamıyorlar. Bırakın onu, almayın topu. Atladın herhal. Sen gel. Küçük, küçük robotlar attık. Hiçbir şey yaramıyor abi. Daha elli kupadan böyleyse biz bu onu bırakak ya. Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Git git. Bibi itme beni. İt, itme öldürürüm. iki bin. Hop al. Şunlardan atalım. Güzel. Yes. Birinci golü biz de attık. Bu videoda sadece kupa kasıyor. Bu. Aa canı bir. Frank'in canı az. Bibi ne fırlatıyorsun al. Senin yüzünden sağ şeye girdik. Hadi öldür onu. Al. Lan sıkma arkamdan. Yo. Oha. Sarının şeyine bak. Diğer bir maçımıza geçelim. Hemen. Giriyor, giriyor, giriyor. Girdi. Tamam. Ha, karakterler biraz gıcık. İki yakın bir tik yani. Tik öldürsek çok sıkıntı değil ama tik öldürmemiz lazım işte. Ve bu şeyi mermi dolmazı idare eder. Şu robotlardan atalım. Oh, El Primo kalkan gibi geçti. Canını emdik. Bırak bırak tik bırak tik. Al onu. As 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 bana as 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 as. Kendin atacaksın değil mi illa? Al. Noob bu işte noob. Al bana verseydin ne yapmıştık işte. Böyle artistler var. Kendin attın mı ne oluyor be? Sanki yıldız oyuncu olunca ekstra beş kupa veriyor da yıldız oyuncu olacak. Atamazsan senin suçun hep. Heh, attı. Kaybetsek bu malın suçu. Çünkü orada kötü bir şey yaptı. Bana verseydi atardık. Orada şu an iki sıfır yenebilirdik şu an. Şu robotları atalım. Baba nasıl kaçıyor? Gel gel Primo. Sana iki tane vursam öleceksin. Baba baba. As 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 as. Gel buraya. Allah dur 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 dur. Ulti. Ulti bastın mı adamları korkutuyor. Bana atma. Dibinde adam kaç tane iki tane adam var bana atıyor manyak.
Abi atamayacağız mı? Hayır hayır. Yemeyiz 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 sakın sakın. Tik hep senin yüzünden paslaşma bir daha. Ne yapıyorsun? Ya. Neyse ben hemen yenelim ya da kaybedelim geliyor. Hadi bakalım yendik. Diğer bir maçımıza geçelim. Hadi bakalım bu sefer çift hesaplaşma girdi. Buraya aslında şey olmuyor ya. Aynen. Buraya şey olmuyor. Eş ama bir dahaki round başka bir karakter alalım o zaman. Aynen. Üçlülere iyi oluyor eş. Edgar sakın atlama. Allah. Dondum dondum. Öldür onu helal. Bırak. Son anda yetiştim. Ne kral ne? Öyle alıştırıyorsun da. Ölüyorum lan. Kron zehri öldürüyordu. Al sen kime lan? Bir daha Bibi'ye uğraşacaksın mı? Bizim adam bir daha uğraşmayacaksın. Oha ben ölüyorum. Öleceğim la. Sakın Bibi. Ölme. sekiz yük. Hadi oyna la. Şurada Bibi var. Gel. La oğlum la bu neden oynamıyor? Heh. Geldi. Ne sinir atıyorsun? Kime sen Bibi? on bin canım var. Sen kime ya? on bin canımız var. Kazı ölsen mi? <laughs> Nereye gidiyorsun la? La kaza gidiyor, öldürüyor kendini. Ne yapıyorsun? Öldü. Noob adam. Lan nasıl bir şey bu? Neyse ya, dur hemen doğusunu alıyorum şu yükleri. Tamam. Yükleri aldık. Abi ne yapıyor bu adam bir noob? Aa, abi canlı adam iyi yapmış ha. Ama elveda bir işe yaramaz can. Allah! Şey olacağız kaza. Selamun aleyküm. Güzel. Hadi bir diğer maça geçelim. Son maçımızda bu. Ve harita değişikliği yaptım. O haritayı bunu aldım. Yan çayı aldım. Hiç mi boğa gelmez? Zaten son roundumuz. Ya video on bir dakika olur. on bir on iki dakika olur büyük ihtimalle. Ya daha fazla ya da daha az olacak. Adam nereden gördü beni?
Dalıyorum. Dalıyorum. Allah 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 Allah. Oğlum su ileri görme şeyi mi açıldı lan suyun? Öldü. Allah Allah, bu ne yapıyorsun? Ay Crow öldü. Allah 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 Allah. Öldürme onu, öldürme onu. Dikkatli olun. Ölmeyin. Aa bu. Orası. Sakın Crow, ne yapıyorsun? Gel. Sen kime dalıyorsun? Allah. Şu anda da ölüyor. Git. Hadi. elli saniye nereye geliyorsun bu? Allah. Daldık. Gel bakayım. Şimdi şöyle basıp bir dalalım. Aa, daldığımız gibi öldük. Bu, bu arada Buraklar gerçek. Kesinlikle dostluk maçı yapmıyorum. Kupa kazanıyorum. Hatta sonunda göstereyim. Bu maçların hepsi gerçek zaten. Dur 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 dur. Kaybediyor. Crow sakın atla. Sakın atla. Öldürmemiz lazım şu birini. Birini öldürmemiz lazım yoksa kaybediyor. Nereye bu? Korkak kaçtı. Video on bir, on iki dakika olmuş neredeyse. Bakın gerçek. Tamam. Bye bye. Bye bye.